Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu çekimi için hazırız. Karşınızdayım. Bu elimdeki acaba ne? Gerçi biliyorsunuz, bir önceki videodan görmüş olacaksınız ama acaba ben bununla hangi arabayı keseceğim? Merak ediyorsanız hemen şimdi aracımıza geçelim. Buracığım döner misin şöyle? Lütfen şöyle bir dön. Bu Hummer H ikinin başına şu anda ne gelecek çok merak ediyorsunuz biliyorum ama ben sizi çok merakta bırakmadan önce ben başına ne geleceklerini şöyle hafiften göstereyim size. Aa, bu arada falçatamı görmen lazım. Bakar mısın şöyle? Biz öyle basit falçatalarla kesmeyiz araçları. Altın falçatamızı alıyorum ve falçata çıktı. Tak! Kutuyu veriyoruz ve artık Hummer'ın başına geleceklerini birlikte falçatamızın ucunda açıyoruz ve birlikte şu anda Hummer'ın başına gelecekleri çıplak gözle görmeye başlıyoruz. Gel bakalım. Ee, genelde e, biliyorsunuz e, Türkiye'de bu araçlar çok az var. Böyle e, kullanımı noktasında da çok özel insanların kullandığı ve herkesin böyle e, sahip olamadığı bir araç. Ama bu aracı ben şu anda kesmeye hazırlanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı da aldık. Yalnız bizim Cemil ustamız var. Benim bu yaptıklarıma çok kızıyor ama Cemil kusura bakma, yapacak bir şey yok. Bizim işimiz kesmek, sizin işiniz yapmak kardeşim. Arada o kadar fark olsun. Sevgili Hummer'ım, senin başına neler geliyor? Ben şöyle gördükçe üzülmüyor değilim ama yapacak da bir şey yok. Bak kesiliyor da bura, görüyorsun değil mi?
Cemil Usta arabayı sana yollamadan okudu üfledi herhalde.
Öyle mi?
Abi kesilmiyor.
Evet, bence de. Cemil, senin bizimle derdin ne kardeşim? Al sana. Al sana. Al sana. Bu aracı yalnız gördükleri zaman var ya, aracın sahibinin te- tepkisini çok merak ediyorum. Falçatayı bırakıyoruz. Dışına geçelim. Pensemizi alıyoruz. Bazı insanlar bazı şeyler yaptıkları zaman zannediyorlar ki araçları yapıyorlar. Gerçekten araçları bozuyorlar, farkında değiller. Ya bu nedir ya? Bir aracın her tarafında böyle krom olur mu? Bu nedir yani? Bunu bunu yapan insanın aklına e, hayret ediyorum ya. Ciddi söylüyorum, bu nedir ya? Bu kadar, yani bu kadar kromla bir arabaya, yani gitmişler bir tane C N C'ciye Aracın buradaki ölçülerini almışlar, C N C'den kromları kestirmişler, getirmişler, yapıştırmışlar. Ne yapmışlar güya? Arabaya krom paket yapmışlar. Böyle bir krom paketi olur mu ya? Allah hakkı için böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Çıkar Cemil, çıkar, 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 çıkar. Çok güzel bir araç ama araca yapılan şeyler arabayı e, iyi bir hale getirmekten daha çok aracı gerçekten rezil bir hale getirmiş. Çünkü bu tarz araçlarda bu malzemeler olmaz. Bu malzemelerin her biri bu araca sadece görüntü kirliliği yaratır. Başka da hiçbir şey olmaz. Bunların tamamı böyle sökülüp atılacak. Tabii biz bu araca başladık. Koltuklarını kestik. Dışındaki bütün kromlarını, onları bunları çıkarttık. Araca yakışmayan ne varsa araçtan ilk önce onlar temizlenecek. Onlar temizlendikten sonra bu araç içiyle dışıyla tamamen yeniden revizyona girecek ve Allah nasip kısmet ederse bittiğinde göreceksiniz ki hakikaten bu araç başka bir sınıfa geçmiş olacak. Çünkü neden? Bu araca her yapılan şey araca yakışacak anlamına gelmez ya da araca uyacak anlamına gelmez. Piyasada görüyorum araçlara öyle şeyler yapıyorlar ki yani araçla hiç alakası yok. beş yaşındaki çocuğa on beş yaşındaki bir insanın pantolonunu giydirmiş gibi e, bir durum ortaya çıkıyor. Tuning dediğiniz şey öyle basit bir şey değil. Tuning dediğiniz şey araçla örtüşebilen ve bakıldığında aracın bir bütünüymüş gibi görünebilen bir şeydir. Yoksa tuning yapacağım diye saçmalamanın bir manası yok. Bu araca yakışmayan ne varsa, bunu samimi söylüyorum, bunlar bu araçtan çıkacak. Sonra araca yakışan ne varsa bu araca adapte olmaya başlayacak. Allah nasip ederse bu videoyu izlediğiniz zaman gördüğünüz bu araçta şunu söyleyeceksiniz. Vay be, nereden nereye? Sonucunda bize diyeceksiniz ki evet, gerçekten bir otomobile her şey yapılması değil, yakışanın yapılması doğru diyeceksiniz. Ve yakışanın yapıldığı yer ise neresi? DizaynVIP ve Erbakan Malkoç'un ekibinin eli. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum sizi.
Arkamda görmüş olduğunuz Hummer H iki bize geldiği anları zaten izleyeceksiniz, göreceksiniz. Yahu kardeşim bu Amerikalılar öyle bir enteresan bir şey yapmış ki aracın her tarafına bir şey yapıştırmışlar. Söktüm attım hepsini. Dedim bu ne kardeşim, böyle bir şey olur mu? Ve bu söküp atmış olduğumuz aracın içiyle dışıyla hakikaten çok başka bir hale büründüğünü siz de izledikçe göreceksiniz ama şöyle bir bakar mısınız? Arkamda görmüş olduğunuz Hummer H ikiye piyano black ve e, green'in uyumuna inanılmaz güzel bir uyum oldu. İçerisinde de çok güzel şeyler oldu. Ha bu arada karbon çalıştık. İnanılmaz güzel bir karbon işçiliği oldu. İçindeki tüm koltukların değişimi, dönüşümü ve aracın tamamının başka bir boyuta geçişi ve başka bir hale bürünüşünü göreceksiniz. Çok hoşunuza gidecek. Hadi gelin birlikte beraber çalıştıralım şu arabayı. Ha biraz da şöyle inceleyelim. Buraları göreceksiniz. Tamponlarda falan biliyorsunuz arkadaşlar. Komple kromlar vardı. Bunlar tamamı sökülüp atıldı. Bütün roll barları, koruma e, barlarına varana kadar piyano black oldu. Çamurluk uçlarına kadar bir piyano black geçtik. Buradaki o çok fazla krom olan noktaları özellikle piyano black olarak değiştirdim. Çünkü aracın her tarafında o kadar çok krom vardı ki araç boğulmuştu. Burada gördüğünüz gibi kapı ızgarasına varana kadar aynı şekilde yine cam etrafları ve tavandan geçerek aracın tavan çıtalarını ve camlara uyumlu olacak şekilde böyle güzel bir piyano black çalıştık. Gördüğün gibi bütün bagajdaki böyle aracın kendi orijinal ızgaralarına varana kadar ha burada Hummer yazımızda görmeni istiyorum. Çok güzel oldu. Özel bir e, deri tekniğiyle, bu özel bir deri, yağmurdan, çamurdan falan etkilenmeyen bir şey. Bunun orijinalinde bir kapak gibi bir şey var ama lastiği göstermesi benim çok hoşuma gitmiyor. O yüzden e, onu kullanmadım. Ha bu arada kapı kollar da tamamen kromdu biliyorsunuz. Bunların sadece kulp kısımlarını krom bıraktım. Etraflar yine piyano black olarak değişti. Gerçekten araçta başka bir hal ortaya çıktı. Araç kendisine geldi. Araca o kadar çok saçma sapan şeyler yapılmıştı ki araç Hummer olmaktan çıkmıştı. Sanki gördüğünüz zaman piyasada böyle bir e, piyasa işi bir araç gibi, Çin araçlarına <laughs> benziyordu. Ben ilk gördüğümde bu Çin aracı mı kardeşim falan dedim ama e, şimdi kendi haline geldi. Hummer H ikimiz. Aa gel şöyle gel gel.
Gel bak, gel gel gel. Gel buram gel bak şunlara, karbon işçiliklerine bak. Arkadaşlar bu araç komple e, böyle e, koyu kahverengi, siyah piyano bilek ve e, karbon olarak e, içinde bir dönüşüm gerçekleşti. Şöyle gelin içine. Özellikle bu araçta biraz detay göstermek istiyorum. Buğra gel. Bak bak. Karbon işçiliğini görüyor musun? Araçta bu kokpit komple, bakar mısın şuraya? Burada kelebeğimiz de var. Kelebeğimiz uçuyor. Kokpit komple karbon olarak işlendi. Aracın tamamen direksiyonu kahverengi falan oldu. Aracımız komple tavanı e, bej alkanter olarak çalıştım. Çünkü e, kahveyle bejin birbirine uyumu e, beni çok mutlu etti. Çünkü araç içerisinde bir huzur oluştu ve e, özellikle böyle off-road tarzı jip olan araçlarda, yüksek olan araçlarda biraz daha tavanı ben açık renk kullanmaktan yana oluyorum. Çünkü böyle daha geniş bir alan sunuyor gibi oluyor. Evet Buğracığım gel. Gel de şöyle aracın farlarını ve sislerini yaptığımız zaman eğer birisinin arkasında gidiyorsanız insanlar dikiz aynasından bu aracı gördüğü zaman acaba nasıl bir yaratık geliyor diye e, bunu da söylemeden kendilerini alıkoyamazlar. Gerçekten şöyle baktığınız zaman çok heybetli ve çok güzel görünüyor. Beğendin mi?
Eline sağlık. Nefis.
Araç e, orijinal haline döndü. Yani kendi safkan haline döndü.
Süper oldu. Aynen.
Bu araç böyle olmalı. Bir böyle bir bin çalıştır bile hakikaten e, içinde inanılmaz keyifli oldu.
Bence de. Çalıştım. Anahtar içinde mi?
İnanılmaz güzel oldu. Renkleri falan yıkıldı. Karbonlar falan Selim. Hakikaten çok hoşuma gitti.
Rengi çok güzel olmuş.
Bu arada Selim burada. Gel şöyle Selim'i de görelim. Selim benim, Selim kaç? yirmi beş yıl geçti değil mi?
Daha fazla.
yirmi beş yıldan bu yana kardeşim, arkadaşım, dostum Yeşilköy'de.
Yeşilköy'de.
Bizim yirmi metrekare dükkan halimizden arkadaşlar. Öyle düşünün. Selim o zamanlar.
Başarı öykülerini herkese anlatıyorum valla.
Allah senden razı olsun.
Bence iç rengi çok güzel olmuş, çok ağır durmuş.
İşçiliği, kalitesi
Kaliteli.
Aynen.
nasıl?
Çok iyi.
Ya ona diyecek bir şey yok zaten. Konuşuyor zaten. Kendisi diyor zaten.
<laughs> Görüyorsunuz diyoruz.
Erbakan abi.
Araç konuşuyor. <laughs>
Aynen.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Hummer H ikimiz bitti ve böyle bir deneme sürüşüne çıktık. Test sürüşüne. Haluk'u da yanıma alayım dedim. Haluk nasıl sence?
Bayağıdır seninle böyle yola çıkmıyorduk.
<laughs> Evet arkadaşlar, araç e, off-road aracı olmasına rağmen e, hakikaten yol tutuş falan da fena değil.
<laughs> Yaklaşık altı ay oldu.
Yani böyle e, bastığım zaman böyle yolu e, tutuyor ve onu hissedebiliyorsun. E, çünkü bu araçta dört çeker ve iki çeker e, özelliği de seçenekler de mevcut. Bu araç e, iki bin dokuz yüz bir kilo V sekiz motor. Aynı zamanda yaklaşık üç yüz yirmi bir beygir gücü var.
Wow.
E, yani bu ağırlığı, bu tonajı bu e, beygirle taşımak e, ancak e, mümkün olabiliyor. Gerçekten de baksana yani.
Ama tam bu yolda mesela gidiyor ya, arazide marazide.
Değil mi? Şu anda gidişat arazide falan bunu var ya keyfi.
Efsane ya.
Aslında var ya Kaan'ın kızmayacağını bilsem bir bunu böyle bir araziye sokacağım ama Kaan bizi vurur vallahi.
Daha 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 döküyor.
<laughs> Benim oldu bu tarz arabalarım ama ben offroad aracı çok e, kullanan bir adam değilim. Yani offroad'a çıkan bir adam değilim. Bugüne kadar böyle zamanım olmadı ama bundan sonra belki bu tarz bir araçla böyle garajda tutabilirim çünkü şu an bunu hissettim, keyfi aldım, anladın mı?
Arkada bizim araba var, çarpacak. <laughs>
Anam! Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Abi çarpacaklar abi.
Oğlum hareket yapmayın lan.
<laughs> Arkadaki bizim araba.
Buna buna çarpan bak yemin ederek söylüyorum arabanın yarısını bırakır. Bunun tamponunda bir iz olur.
Yemin ederim yapma, arkadaki araba bizim araba.
Yani evet. <laughs> Bak bak araya mesafe koydu, görüyor musun? Gel lan çabuk gel bizi çek. Aa tırmanalım mı? <laughs> Kaan sen buraları görme gözüm.
Soldan gidelim abi.
<laughs> Kaan buraları görmesin oğlum.
Vallahi billahi daha yoluna geldik.
Şu dağa tırmanmayı göze kestirdi. Bak ben sana söyleyeyim. Ha bak bak yola bak. Abi tam istediğim yolu buldum yemin ederim. Baba sen şöyle bir kenara çık. Şöyle bir kenara çık abi. Şöyle kenara çık abi.
Dur ben.
Haluk sence burası kaç e, eğimine yüzde kırk var mı?
Ölçmedim ki abi, dur.
kırk. Yarasını ölçümüne bak.
kırk abi.
<laughs> Ulan böyle bir ölçüm olur mu? Oğlum lan ne yapıyorsun?
Abi lastik.
Oğlum. Oğlum yemin ediyorum Kaan bizi vurur, yemin ediyorum vurur bak.
Abi arabada her şeyi yaptık. Abi lastiğe basıyorum.
Bak bak, bak vallahi bile adamın korkusundan ne yapacağını şaşırmış.
Bak şuraya çıkalım abi. Şu, şu yükseklik var ya.
Nereye? Yok canım.
Oradan çıkalım.
He.
Şöyle dönelim abi.
<laughs> Ters dönelim.
Şu aşağı doğru gidelim.
Ondan sonra Kaan'la bizi ters döndürsün.
Abi adamlar bu arabayla savaşa gidiyor.
Kaan kardeşim hakkını helal et, kusura bakma. Ya adam oğlum lan ne yapıyor? Çekildim. Oğlum dokunamıyorum da sana yemin ediyorum.
Savaş arabası abi bu. <laughs> Bir buçuk metre.
Şu mesafeyi koru benimle bir ya. <laughs> <laughs> Ya eğime geldim yine kurtulamadım bundan ya. Ya bu arabaya çok emek verdik. Bu kadar hakkımız olsun değil mi yani? Ama Kaan güzel günlerde kullan. Gerçekten ama gerçekten araban e, hakikaten çok güzel. E, biz de elimizden geleni yaptık ama muhteşem bir araç çıktı. Güzel günlerde kazasız belasız kullan. İnşallah bu koronavirüsü de biter. Hep birlikte beraber de güzel bir offroad'a çıkarız yine. Bunun sözünü de almış olalım şimdi senden. Çünkü biz çok emek verdik bu araca. Offroad'da beraber yapacağız. Biz şu anda sadece ne yapıyoruz?
Test ediyor.
Test ediyoruz hafiften. Acaba biraz fazla mı test etsek? Şuraya, şuraya çıkar mı bu araba? Çok rahat çıkar.
Ya bizi bu tarlanın sahibi yakalamadan gidelim ya buradan.
<laughs>
<laughs> Yoksa dayak yiyeceğiz.
Yemin Ama bak bir şey söyleyeyim abi bak. Ekinlere zarar vermedik. Ekinlerle işimiz yok. Biz şurada Mera'da dolaştık. Mera, Mera'nın ne olduğunu biliyor musun? Lan Mera'nın...
Ekinler baş vermeden kör buzağı toparlamaz.
<laughs> Ya Haluk bir şey söyle. Hadi ben oturdum sen de oturuyorsun. Oğlum o in...
Abi.
Lan çek o ayağını.
Nereden ne yapayım?
Lan.
Tamam böyle videoyu kapat abi. <laughs>
Ya bunu korona kötü vurmuş. Ya bu...
Abi ne yapayım?
Oğlum bak vallahi billahi.
Kardeşinden önemli mi şu araba?
Oğlum benim olsa canın sağ olsun. Benim değil oğlum araba. Adam bize yapmak için bıraktı.
Emanet mal, emanet mal candan tatlıdır.
Şaka bir yana müşterilerimin araçları benim için emanet, bizde insanın namusu gibidir. Namusunu koruduğu gibi korur. Bakmayın biz video çektiğimiz için böyle davranıyoruz ama hakikaten benim için emanet başka bir şeydir. Bu da bana emanet. Gözüm gibi bakıyorum, merak etmeyin siz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Abi, abi Allah'ını seveyim. Abi nereye gidiyorsun? Abi yemin ederim var ya. Abi yemin ederim. Abi.
Abi offroad aracı bu araç işte bunun keyfi bu hali yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim.
Dur dur Burak'ın yanına gideyim. <laughs> Abi abi abi. Abi abi abi.